Hızır Ali.
Efendim baba.
Ara herkesi toplantıya çağır. O Feyyaz'a söyle, Behram'ı da alsın gelsin.
Masaya kabul edildiğini mi söyleyeyim?
Hayır, öyle söyleme. Ama aksini de söyleme. Bu sefer öldüreceğimizi düşünüp gelmez.
Tamam baba.
Amca ben arardım.
Sen Ünal Bey'i ara.
Peki. Ne diyeyim Ünal Bey'e?
Amcam o Can denilen adamı öldürdü. Bilgisayarı elimizde. Derhal Amerika'yı terk etsin diyor de.
Abi Ünal Amerika'yı terk etmez. Gider Hızır'ın işlerini bilmiyor musunuz der, yeni bir pazarlığa oturur.
Bu saatten sonra hiç kimse Ünal'la pazarlığa falan oturmaz İlyas. O bilgisayarda sadece terör örgütlerinin değil, bu topraklardaki bütün işbirlikçilerinin listesi vardır.
Amca, Ünal Bey belki bunu koz olarak kullanabilir.
Beni anlamıyor musunuz lan? Ünal'ı öldürecekler diyorum. Çıksın oradan. Sorumlusu biz olmayalım.
Sorumlunun kim olduğunun bir önemi yok abi. Eğer Ünal'ı öldürürlerse sonrasında kesin bizi öldürürler. Ha bir adım öncesi, ha bir adım sonrası.
İşte ben de onu diyorum İlyas. Bundan sonraki adımı hesap etmemiz lazım diyorum.
Baba biz bunları bilmeden mi adamları öldürmeye gittik?
Ben adamdan sadece bir liste alacaktım. Bilgisayarını alınca listenin başına biz geçtik.